Yani S P S S'e diyorum ki bir, iki, yedi ve onuncu maddeleri topla ve burada görmüş olduğun değişken adında bir değişken oluştur. Herkese merhabalar. Bu videomuzda araştırmamızda kullandığımız bir ölçeğin alt boyut puanlarını ve genel puanını S P S S'te kolayca nasıl hesaplayabiliriz bunu anlatacağız. Bu anlatımı ekranımızın sağ kısmında yer alan örnek bir ölçek üzerinden yapacağız. Bu ölçeğin adı çok boyutlu algılanan sosyal destek ölçeği. Bunu akademik bir kaynaktan örnek olması amacıyla yaptık. Burada bu kaynaktaki başlığı, kaynağın adını ve yazarlarını görebilirsiniz. Bu ölçekte toplam on iki soru var ve bu on iki soru her biri dört maddeden oluşan toplam üç alt boyuta ayrılıyor. Burada alt boyut yapısıyla ilgili bilgileri görüyoruz. Bu alt boyutlar aile, arkadaş ve özel bir insan olarak adlandırılan alt boyutlar ve hangi maddelerin bu alt boyutlarda yer aldığı burada belirtiliyor. Biz bu ölçeği araştırmamızda kullandığımızı varsayalım ve verilerimizi topladıktan sonra buradaki alt boyutlara ait olan puanları ve ölçeğin genel puanını hesaplamak istiyoruz. S P S S'te bunları daha sonraki analizlerimizde kullanacak şekilde hazırlamak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu videoda bunu anlatacağız. Bunun için yapmamız gereken öncelikle transform kısmını açmak ve buradan compute variable komutuna gelmek. Compute variable yani bir değişken hesapla, bir değişken oluştur anlamına geliyor. Buna tıkladığımızda ekranda görmüş olduğumuz bu pencere açılıyor. Biraz karmaşık görünebilir ancak hiç de öyle değil. Öncelikle burada sol tarafta veri setimiz içerisinde yer alan değişkenlerin tamamını görüyoruz. Buranın hemen üstünde ise target variable şeklinde bir bölüm görüyoruz. Yani hedef değişkenin adını yazacağız buraya. Bunun yanında bir hesaplama yapacağız. Burada bir takım istatistiksel fonksiyonlar görüyoruz. Bunlar içerisinden seçim yaparak biz hesaplamamızı yapacağız ve buradaki değişkeni hesaplayacağız. Ve burada bu formülü yazarken kullanabileceğimiz bir takım butonlar bulunuyor. Genel olarak bu pencerede bunlar yer alıyor. Yani zor bir durum yok. Bunu nasıl yapacağımızı örnek üzerinden anlatarak gösterelim. Burada değişkenlerimizin olduğunu söylemiştik. Öncelikle ben buradaki değişkenlerimizin adını görecek şekilde herhangi bir yere sağ tıkladım ve Display Variable Names dedim. Bunu dedikten sonra buradaki değişkenlerimin adları buraya geldi. Şimdi öncelikle alt boyutların puanlarını hazırlama ile başlayalım ve aile alt boyutundan başlayalım. Sağ altta gördüğümüz üzere bir, iki, yedi ve onuncu maddeler aile alt boyutunu oluşturuyor. Ve ben buradaki kaynağı okuduğumda alt boyutların puanlarının ve genel olarak ölçeğe ait puanın toplam puan üzerinden hesaplandığını görüyorum. Ortalama puan üzerinden de olabilirdi. Yani buradaki maddelerin ortalamalarını alarak da bir puan hesaplanabilirdi veya buradaki maddeler toplanarak da bir puan hesaplanabilir. Burada toplam puan üzerinden gideceğiz. Ortalama olsaydı nasıl olacaktı onu da yine anlatacağım.
Evet, aile alt boyutuna ait toplam puandan başlamak istiyoruz. O zaman buraya aile yazabiliriz değişken ismi olarak ve burada type and label şeklinde bir buton görüyoruz. Buna tıkladığımızda bu alt boyutun ne olduğunu, label'ını buraya yazabiliriz. Birazdan bu alt boyut buraya değişken olarak geldiğinde şurada label kısmında hangi alt boyutun olduğunun adının yer almasını istiyoruz. Buraya aile yazabiliriz. Ve bunu yazdıktan sonra burada nümerik ve string şeklinde iki seçenek görüyoruz. Bildiğiniz gibi nümerik sayısal değişken anlamına geliyor. String ise sözel değişken anlamına geliyor. Burada biz nümerik yani sayılar üzerinden çalışıyoruz. Bir açıklama üzerinden gitmeyeceğiz. Bundan dolayı bu nümerik'in burada kalmasını istiyoruz. Artık continue'ya basabiliriz. Bunu yaptıktan sonra şimdi S P S S'e burada yer alan maddelerin puanlarını toplamasını söyleyeceğiz. Bunun için buraya bir formül gireceğiz. Bunun için şu şekilde all kısmına gelebiliriz şuradan ve şurada bir yere tıkladıktan sonra toplam anlamına gelen bir formül yazmamız gerekiyor. Bunun için S U M yazabiliriz. Sum. İngilizce'de toplam demek. Ve ben bunu yazdığımda klavyeden şu şekilde sum'ın buraya geldiğini görüyorum. Bunun üzerine çift tıkladığımda buradaki ifade yukarıdaki numeric expression kısmına eklenecek. Yapalım, şu şekilde üzerine çift tıklayalım. Çift tıkladığımda buraya geldi ve parantez içerisinde soru işareti soru işareti şeklinde bir bölüm geldi. Şimdi yapmamız gereken bu parantez içerisine neleri toplayarak bu puanı elde edecek, bu değişkeni elde edecek S P S S'e anlatmak. Bunun için yapmamız gereken şu şekilde soru işaretlerini siliyorum. Buradan hangi maddeleri toplayacaksa bunları seçmek. Hangi maddeleri toplayacaktık? Sağ alttan yine bakıyorum. bir, iki, yedi, on. Buradan biri seçiyorum ve şuradan sağ tarafa atıyorum. Ardından virgül koyuyorum. İkinci maddeyi seçiyorum ve buradan yine sağ tarafa atıyorum. Virgül koyuyorum. Yedinci maddeyi seçiyorum. Sağ tarafa atıyorum ve virgül koyuyorum. Onuncu maddeyi seçiyorum. Sağ tarafa atıyorum ve artık bu şekilde bitirmiş oluyorum. Yani S P S S'e diyorum ki bir, iki, yedi ve onuncu maddeleri topla ve burada görmüş olduğun değişken adında bir değişken oluştur. Bunu dedikten sonra artık OK'ye basabilirim. OK'ye bastığımda hangi işlemin yapıldığını output ekranımda görebiliyorum. Bir compute yaptık. Aile adında bir değişken oluşturduk ve şuradaki maddeleri toplayarak bunu yaptık. Bunun etiketini aile olarak yazdık ve bunu verilerimiz arasına ekledik. Evet, bunu şu şekilde aşağıya indirebilirim. Burada bu değişkeni görebilirim. Etiketi burada, kendisi burada ve şu şekilde üzerine çift tıklamak istiyorum. on üç rakamının çift tıkladığımda buraya puanların gelmiş olduğunu görüyorum. Her bir katılımcıya ait aile alt boyutuna ait toplam puanlar burada yer aldı. Yine buradaki aile sütununun başlığına çift tıklarsam şu şekilde bu ekrana geçmiş olurum ve bundan sonraki alt boyutları oluşturmayla devam edebilirim. Bunun için yine transform kısmına geliyorum ve buradan compute variable açıyorum. Bu defa buraya aile yerine arkadaş yazıyorum.
Türkçe karakterler kullanmazsak çok daha iyi olacaktır. Bundan dolayı ben Türkçe karakterlerden kaçınıyorum. Çünkü eğer doğrulayıcı faktör analizi gibi analizler yapmak isterseniz, farklı programlar kullanmak isterseniz Türkçe karakterler daha sonra bazı problemler çıkartabiliyor. Bundan dolayı Türkçe karakterleri değişken isimlerinde kullanmıyorum. Yine buradaki Type and Label kısmını açıyorum ve buradaki ailenin yerine bu defa arkadaş yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Continue diyorum. Bu defa yapmam gereken buradaki maddeleri değiştirmek. Şu şekilde kolayca değiştirebiliriz. Sildim, üç yazdım. Şuradaki ifadeyi sildim, dört yazdım. Şuradaki rakamı sildim, sekiz yazdım ve şuradaki rakamları sildim. Bunun yerine on iki yazdım. Evet, artık arkadaş adında bir değişkenin oluşturulması için hazırız. Bunun için OK'ye basabiliriz. OK'ye bastığımızda yine yeni bir değişkenin oluşturulduğu ile ilgili açıklamayı gördük ve değişkeni burada gördük. Üzerine çift tıklamak istiyorum. Evet, bakın burada da toplam puanların hesaplanmış olduğunu görüyoruz. Yine değişken ekranıma döndüm. Bu defa üçüncü alt boyut için aynı hesaplamayı yapacağım. Yine compute variable'a geldim. Bu defa değişken adı olarak özel bir insan, özel bir yazabilirim. Ardından type and label kısmına geliyorum ve buraya özel bir insan diyorum ve ardından continue'ya basıyorum ve buradaki maddeleri yine değiştiriyorum. Hangi maddeler ile bunu hesaplıyormuşuz? beş, altı, dokuz, on bir. Buraya beş yazalım. Şuraya altı yazalım. Şuraya şu bölüme dokuz yazalım. Şuraya ise on bir yazalım. Evet, bunu yaptıktan sonra yine OK'ye basabiliriz. Ve üçüncü alt boyuta ait puanın da hesaplanmış olduğunu görüyoruz. Değişkeni de burada görüyoruz. Şimdi sıra geldi bunların toplamına. Biz buradaki alt boyutları toplayarak bir de ölçek geneline ait bir toplam puan elde ediyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Yine transform'a geliyoruz ve compute variable'a geliyoruz. Bunu yapabilmek için iki yol kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi buradaki maddeleri tek tek buraya atmaktır. İkincisi ise daha önce oluşturduğumuz alt boyut puanlarını toplamaktır. Her ikisini de kullanabiliriz ama kolay olanı daha önce oluşturduğumuz alt boyutlar üzerinden ilerlemektir. Nasıl yapacağımızı birazdan söyleyeceğiz. Ancak öncelikle unutmadan farklı bir noktada hatırlatma yapmak istiyorum. Biz burada alt boyutları toplam puan üzerinden hesapladık. Ancak toplam puan yerine ortalama puan üzerinden ilerleyecek olsaydık ne yapmamız gerekiyordu? O zaman yapmamız gereken şuradaki fonksiyonlar içerisinden herhangi bir yere tıkladıktan sonra M A N yazayım. Burada mean'in gelmiş olduğunu görüyoruz. Mean ne demek İngilizce'de? Aritmetik ortalama demek. Bunun üzerine çift tıkladığımızda sum yerine mean gelecektir ve yaptığımız tüm hesaplamalar aritmetik ortalama üzerinden yapılacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi gelelim toplam puanın hesaplanmasına. Bunun için yapmamız gereken şuradaki parantez içerisini silebiliriz ve şu şekilde söyleyebiliriz S P S S'e. Şuradaki aileyi al, bunun yanına at, aileyi kullan.
Arkadaşı seç, bunun yanına ekle, virgülü koy, özel bir değişkenini al, yine bunun yanına ekle. Yani aile virgül arkadaş virgül özel bir, buradaki ismi özel birdi buradaki değişkenin. Bu değişkenleri al, topla ve bize bir toplam ver. Toplamımız ne olsun? Toplamın adı da T O P olsun ve bunun açıklama kısmına bu defa algılanan sosyal destek yazalım. Algılanan sosyal destek. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra continue diyelim ve OK diyelim. Bu hesaplamanın da yapılmış olduğunu görüyoruz ve değişkenlerimize bakıyoruz. Şu şekilde şuradan çift tıklayalım. Aile puanlarının burada olduğunu görüyoruz. Arkadaş alt boyutu puanlarının burada olduğunu görüyoruz. Özel bir insan alt boyutu puanlarının burada olduğunu görüyoruz. Toplam puanın ise burada olduğunu görüyoruz. Artık bundan sonra yapacağımız tüm analizlerde alt boyut puanlarını ve ölçeğin toplam puanını kullanabiliriz. Böylece bu videonun sonuna gelmiş olduk. Herhangi bir sorunuz olması halinde yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Faydalı olduğunu umuyor, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.